Cenab-ı Hak sözünde durur mu durmaz mı? Durur. Peki Cenab-ı Hak İbrahim suresinde vallahi şükrederseniz kesinlikle artıracağım diyor mu? Diyor. Peki bu vaad-i ilahi gerçektir. Şükredelim, seyredelim. Eğer küfrederseniz, yani nankörlük yaparsanız benim azabım çok şiddetlidir diyor. Kıymetli dostlar, inanın ki bizim için şükür noktasında çok ciddi sıkıntımız var. Çok ciddi sıkıntımız var. Şimdi buradan kalktığınızda, evinize gittiğinizde yengelerimizin hazırlayacağı sofra şükredilmeye değer mi değmez mi? Biz arkadaşlarımızla Burkina Faso diye Afrika ülkelerinden bir ülke var. Medreseler için oraya gitmiştik. Ya bir bardak ayran bize ikram etme durumları olmamıştır. Dolaşıyorsun, dolaşıyorsun, kilolu bir insan asla bulamıyorsun. Hepsi cılız cılız insanlar. Çünkü kilo almasını gerektirecek gıdası yok ki. Sen, ben çocuklarımıza kahvaltıda beş, altı, yedi türlü kahvaltı koyduğumuz zaman ne var ana diye soruyor. Oğlum şunlar var. Eh yetmez diyor. Beğenmiyorlar. Yemek çeşitlerini de beğenmiyorlar şimdi. Peynir getiriyorsun, abi bu peynir olmadı, ben bunu sevmiyorum. Neyi seviyorsun? Onu bulamayanların hesabını yapamıyoruz. O kadar bolluğa alıştırdık ki yokluk nedir bilmiyorlar.